Günaydın arkadaşlar. Oh, şu anda yeni bir milli parktayım. Parque Nacional Los Alerces. Los Alerces e, bir çam türü. E, parka ismini veren, genelde burada bulunan çam. Büyük ihtimalle şu çam olabilir. Çünkü birkaç farklı tür çam var burada. Tam emin değilim. Ee, şimdi burası benim başlangıç noktam. Ama şunu söyleyeyim. Şu anda girişe kırk beş kilometre uzaktayım. Parkın girişi ne kırk beş kilometre uzaktayım. Girişten sonra on iki kilometre daha gitmeniz gerekiyor ki e, information, bilgi bölümüne ulaşın. Burası Amirador Lago Verde. Yani e, Yeşil Göl manzara noktası. Şimdi oraya gideceğim ilk önce. Tahminen bugün on saatlik bir trekking yapacağız. Doğa yürüyüşü yapacağız. Gitmek istediğim yerlerden bir tanesinin yolu çok zorluymuş. Onu orada bakalım nasıl olacak. Onu da göreceğiz. üç tane göl göreceğiz şimdi. Ee, Lago Verde, Lago Menendez, hatta Lago Menendez'de buzulları görme ihtimalimiz de var. Aynı zamanda da e, Laguna Escondida. Burası da çok güzelmiş. Burayı da mutlaka görmemi tavsiye ettiler. Ee, sabah çok erken kalktım. Çünkü buraya gelen bir tane otobüs var. Esquel'den kalkıyor. Esquel'den, otogardan kalkıyor. Tek bir otobüs sabah sekizde kalkıyor. Bir de akşam sadece altı kırk beşte geri dönüş var. Yani başka bir araç yok. altı kırk beşte kaçırmamak gerekiyor. Ee, burada gölle ilgili ufak bilgilendirmeler var. Şimdi bir, bir buçuk kilometrelik bir yolumuz varmış. Yol basitmiş. Dificultad baja diyor. Basit diyor yani. Kısaca. Tek başına yürümemeye çalışın diyor. Ben tek başınayım. <laughs> Bakalım. Yolumuza devam edelim. Ee, yolda ilginç bir şeyler görürsem, aklıma bir şeyler gelirse zaten yine gölün oraya varınca yine güzel videolar çekeceğim. Ee, burayla ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, diğer milli parklara göre biraz daha ucuz. Ee, otobüs bileti gidiş dönüş beş yüz peso. İşte parka girişte üç yüz elli peso. Yani toplam sekiz yüz elli pesoya geliyorsunuz. Eğer dolar olarak düşünecek olursak ne eder? sekiz yüz elli peso. Ee, Aa, yirmi dolardan az işte. yirmi dolardan az ediyor. Çok büyük bir para değil. Buraya geldiyseniz zaten gezmek lazım. Bütün gün şimdi trekking yapacağız. Saat altı kırk beşe kadar, akşam altı kırk beşe kadar vaktimiz var. Ben şimdi yola devam ediyorum. İşte Mirador'a geldik. Mirador Lago Verde. Ee, oh, harika. Çok güzel. İşte bu görüntüye değer. Sabahın köründe kalkıp <laughs> gelmeye. Ama bugün çok yürüyeceğiz. Yürürken de yine böyle güzelliklerle karşılaşacağız sürekli. Zaten gördüğünüz gibi tamamı orman arazisi. Böyle bir nehirle öbür tarafta başka bir göle bağlanıyor. Üst tarafta. Şu anda biraz tırmanmışız. Yüksekteyiz. Gördüğünüz gibi gölün plajı var. Şimdi bu gölün etrafından diğer göle geçeceğiz. Burası Lago Verde. Yani en basit tabirle Yeşil Göl. Türkçe'ye çevirecek olursak. Harikulade. Şimdi ben biraz buranın keyfini çıkartacağım. Laguna Escondida yeni rotamız. Şimdi oraya doğru tırmanmaya çalışacağız. Bu biraz yüksek. Çok yüksek değil ama yüksek zorlukta bir yer. Normalde kayıt olmak gerekiyor ama kayıt nereye olunacak bulamadım valla. O yüzden tek başıma çıkacağım. Yapacak bir şey yok. Şimdi gördüğünüz gibi buraya ufak bir merdivenimsi bir şey yapmışlar. Oradan devam edeceğiz. Tel örgüleri aşacağız yani. Ee, biraz yükseleceğiz. Ne kadar diyor? Ha, üç yüz metre kadar. Çok da zorlu değil herhalde ya. Şeyden sonra sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ee, Fitzroy'dan sonra. Şimdi oraya çıkacağım. Zaten Mirador'a kadar gideriz. Bir de gölün yanına gideriz. Oradan geri döneriz. Çok fazla vaktim de kalmadı doğruyu söylemek gerekirse. Saat şimdi iki buçuk. Altı buçukta işte.
Otobüsüm var. Kaçırmamam lazım. Umarım söylendiği kadar uzun sürmüyordur burası. Sanmıyorum. Eğer sadece iki yüz metre yükseleceksek, ki bir de bayağı dik gibi duruyor, iki saat sürmez. Zaten şeyden baktım, G P S'ten baktım. G P S'ten bile bir saat diyor. Ki G P S genelde yavaş gösteriyor yani. Bakalım neyse. Yola çıktık bir kere. Hedefimize varınca durumu tekrar inceleriz.